Evet Hasan Erdoğan, Yozgat'ta yolcu otobüsü devrildi. Bir kişi hayatını kaybetti. 18 kişi yaralı ve üçünün durumunun ağır olduğunu geçtiğimiz saat içerisinde açıklanmıştı ve Yozgat-Kayseri yolu Battal köyü yakınlarında yolcu otobüsü kaza yaparak yan yattı. Kazada bir kişi hayatını kaybetti. Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan açıkladı bu bilgiyi ve bir kişinin, bir vatandaşın hayatını kaybettiğini duyurdu yaptığı açıklamada ve üçü ağır yaralı, toplam 18 kişinin de yaralı olduğunu ve 3 kişinin hayatı tehlikesinin devam ettiğini de söyleyebiliriz ve Mersin'in Tarsus ilçesinden Amasya'ya gitmek için yola çıkan yolcu otobüsü Yozgat-Kayseri Karayolu'nun Battal köyü yakınlarında kontrolden çıkarak devrildi ve kazada şoför ve otobüs çalışanlarının da bulunduğu 19 kişi yaralandı ve yaralanan 19 kişiden bir kişinin hayatını kaybettiğini bir kez daha söyleyebiliriz. Kaza yerine jandarma, emniyet, sağlık ve AFAD ekipleri sevk edildi. Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan yaptığı açıklamada ağır yaralanan vatandaşlardan birinin hayatını kaybettiğini duyurdu ve 18 kişiden 3'ünün durumunun da hayati tehlikesi sürüyor ifadeleri kullanıldı. Yapılan açıklamada Yozgat'ta yolcu otobüsü devrilmişti. Yozgat-Kayseri yolu Battal köyü yakınlarında devrildi otobüs. Mersin'in Tarsus ilçesinden Amasya'ya gitmek için yola çıkmıştı. Yolcu otobüsü Yozgat-Kayseri Karayolu'nun Battal köyü yakınlarına kontrolden çıkarak devrildi ve kazada 19 kişi yaralandı. Yaralanan 19 vatandaştan biri hayatını kaybetti ve 3 kişinin de durumunun ağır olduğunu söyleyebiliriz. Kaza yerine jandarma, emniyet, sağlık ve AFAD ekipleri de sevk edildi. Duruma ilişkin yeni bir gelişme oldukça bizlere aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Sözü şimdilik size bırakalım.